Şenol Hoca bu bölgeye doğru
Evet hocam, geldi hocam.
Espri yaptım, hepiniz tuzağa düştünüz.
geldi.
Gördünüz mü?
Ha.
Böyle
Sercan çekil Sercan.
Ya bir şey söylememe gerek yok ya.
Emre
Tuttum dediniz hocam.
Dün ya yağmur yağdı, Dele Alli gelmedi mi? Ama ne kadar ciddiye aldınız. Türkiye'nin Türkiye'nin depremi dedik.
Ekrandan çıkar mısın?
Zeminden bahsettik.
Evet hocam.
İşte binadan bahsettik, kolondan bahsettik. Siz Dele Alli'nin gelip gelmediğini merak ettiniz. O geç geldi, ceza aldı. Merak etmesin. Bazıları soruyor ki
Ceza aldı mı hocam?
Ceza aldı mı hocam?
e, ceza alacağız zaten. Yani idman programı belli. Yani o geç geldiği için özel bir durumu vardı ama ceza ayrı. Ben zaten üç gün önce. Ama konumuz o değil. Ne kadar ön tarafa çıktı, gündeme çıktı. Çok o kadar önemli bir konu değil. Kendisi de biliyor zaten. Hiçbir sorunumuz yok. Merak etmesin. Taraftar da üzülmesin. Yani biz onu kaybetmedik. Kimseyi de kaybetmeyiz. Hani o öne çıktı ama asıl öne çıkması gereken <laughs> konular başkaydı. Demek ki Türkiye'ye gündem getirmek için böyle arada bir değişik konuları ortaya atmak lazım. Güzel oldu ya. Yani değişiklik olsun. Size her gün bir haber çıkartırız. Yani sizin için önemli konular bizim için önemsiz olabiliyor. Dediğim gibi eğer uzağa ulaşamasak siz de bize yardımcı olun. Arkadaşların bazıları burada olmadığı için. Yani biz hep herkese açığız. Biz açık, samimi, dürüst, birlikte olmayı düşünüyoruz. Herkes gülsün istiyoruz. Bütün insanlar gülsün, huzurlu, mutlu olsun istiyoruz. Temennimiz o.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ediyoruz hocam. Çok
Rica ederim,
Hocam
sağ olun.
kolay gelsin.
Çok sağ olun.
teşekkür ederiz.
İyi
Teşekkür.
Çok sağ olun.
soğuklar, iyi soğuklar. Hava soğuk.
<laughs> Sağ olun hocam.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Şenol Güneş'in hem açıklamaları bu şekilde.
Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş açıklamalarını da canlı yayın ekranlara getirmiş olduk.
Tabii biraz da
Sizin de bir sorunuz yoksa sözü yeniden e, Ezgi sana bırakıyorum.
Şenol Güneş Salih Uçan antrenmanda yer alıyor. Bu notu paylaşalım.
Hayırlı akşamlar herkese.
Hadi akşamlar.
Hadi kapatıyorum. Altı olsun.